Normalde hep diyoruz. Şurada bitmişti olay. Geçen yıl Mart ayında olay bitmişti. Grafik tamamlanmıştı. Bu buradan böyle gidecek. Şu hareket kriptoya tamamen ters bir hareket. Burada yapılan olay de anlattık işte yani. CZ'nin margin açması. Gereksiz yerde gereksiz şekilde. Aynı şu an futures açmış olmaları gibi. Doge'de bile future var, düşünün yani. 5 BTC hacmi olan coin'de futures'ın ne işi var? Az önce de anlattım, 75 bin Bitcoin'i satamazsın. Onu satman için sokacaksın altlara. Ne gerek var şimdi alta 30 bin satosh'tan Ethereum almaya CZ abicim. Yani bana buradan aldırma bunu ya. Buradan aldıracağım. Gerek yok ha CZ. Ya da şuradan da aldırma bunu bana. 500 milyon dolar para verdim ben sana. Yap bir güzellik. Çak aşağı. Ben buralardan toplarım onu. Daha çünkü ondan sonra bir de yani şimdi 75 bin tane Bitcoin aldım CZ abi, hani 5 binini harcayacağım burada toplamak için. 15 binini de burada pumplamak için harcayacağım. Ben de BTC kalmayacak. Bak kalmama ihtimali var yani. Onu da beni de düşün biraz. O yüzden şu altları biraz bir çak aşağı. Dolar da atacağım ben sana. Olay bu yani. Dalga geçiyorlar işte. Yani çaldıkları para o toplarken hani şurada topladıkları para kimin parası? CZ'de yok o para. MicroStrategy zaten yok. Dolar getiriyor MicroStrategy ya da onun müdahilleri aynı o tayfa. Burada dumplarken kimden alıyorlar o etherleri? Senden benden işte. O zaman bu yapılan olay ne? Hırsızlıktan başka bir şey değil. Sürekli erteliyorlar alt boğayı. Bakalım nereye kadar erteleyecekler. Ertelemeye erteleyenden kim olduğunu artık biliyorsunuz. İkidir yapıyor aynı şeyi. Son kez diyeyim. Bir şurada erteledi. Şuradan şak diye aşağı kırarak. Burada da tepede erteliyor. Şurada da erteledi. İki kere çaktılar. Adamları toplattı. Burada da asıl alt boğayı getirmek için belki de evet paralara ihtiyaç var belki de ama yöntem yanlış. Evet o adamların girmesi gerekiyor zaten ama yöntem yanlış. O adamlara o kadar da <laughs> güvenmemek gerekiyor. Scam diyor adam işte. Yöntem şu olması lazım eskiden olduğu gibi. Alıyorsan ha kardeş yani market burada, şey burada yani. Çok girmek istiyorsan sana bana ne yaptıysa onu yapması lazım. Sana indirim yapıyor mu? Yapmıyor. Onlara da yapmayacak. Sen ben teknolojisine bakıp aşık olup güvenip almıyor muyuz? O da öyle alacak. Ya onu yapmıyorsa o zaman orada bir sıkıntı var demektir. Bir tehlike var demektir. Tavsiye etti diyorsun işte. Sana tavsiye ediyor mu Yahya? My Franco Yahya gel XRP al diyor mu sana? Demiyor. Ona da demeyecek arkadaş. Ona diyorsa böyle oluyor işte sonuç. Ona da diyemez. Normal borsada da diyemez bunu ya. Git Tesla hissesi al dediği anda soruşturma açılır. Insider bilgi vermekten. Ya nereden biliyorsun Bitcoin uçacağını kaçacağını? Belki sıfırlanacak. Nereden biliyorsun? Kime ne tavsiyesi veriyorsun? Borsa olarak bir de yani. Hani Ripple'ın çalışanı veremez tavsiye ya.
Koyduğu coinleri çıkartmaya çalışmıyor işte adam. Tavsiye vermiş yani, tasfiye değil, tavsiye. Sabahtan beri anlatıyorum, yine o yayının ortasında gelmişsin. Şunu toplatıyor adama şu an. Ethereum'u, XRP'yi, bütün altcoin'leri, o 75 bin bitcoin'i çıkartamaz. Adamlar toplatıyor şu an onu. Tavsiye vermiş işte. Sen demiş o 75 bin bitcoin'den 15-20 bin tanesini buraya atacaksın kardeş. Biz sana paranı vereceğiz daha sonra. Arka planda konuşulan konu budur yani. Nereye kadar devam edebilir en fazla işte nereye kadar bilemiyoruz. <laughs> O nereye kadar devam edebileceği kısmını. Sende bende ne kadar az kalırsa o ona kadar devam edecek. Yani artık vermiyorlar kardeşim. Yani onun için de ister yapın ister yapmayın yani. Binance'da coin moin tutmamanız gerekiyor. Çekin cüzdanlarınıza coinleri. Bu bir kişiyle başlar arkadaşlar. Çünkü senin o cüzdanda durduğu sürece onu satma ihtimalin var. Adamlar da ona oynuyor. Korkutalım bunları, indirelim bunu, satsın, defolsun gitsin. Çünkü ya bu coinler supply'ı sınırlı. 100 milyon waste varsa 100 milyon waste var yani, artmıyor. Nasıl alacak bunu? E sen satacaksın da alacak işte. Senden de yüksek fiyattan almam kardeşim diyor şimdi.
Hatırlıyor musun? Senle zamanında şeyi konuşuyorduk. Bu hani marjin açtığında kendi coinlerini koydu ya bu şey CZ.
Hı hı.
Ondan sonra dipte açtı tabii marjini. Bu sefer yükseldiğinde ne yapacak? Herkes aldı. Kimse satmıyor ki marjini. Adam almış zaten, yükseliyor. Bu sefer elindeki coinler gitti bunun. Onu toparlamaya çalışıyor.
Evet.
Aynen öyle, onu toparlamaya. Zaten en büyük hata marjini açmasıyla toparlayamadı daha o.
Onu toparladı. O 10 bin ha, belki toparlayayım.
Bütün sıkıntısı o. Heh.
Büyük bir kısmı toparlamıştır şu 10.005'ten çaktığında.
Ama
Şu anki konu bence abi şey.
şöyle düşün. Yok yok. Hayır. Sen de söylemiştin bunu. Şöyle düşün. Diyelim ki 100 bin tane coin koydu. Fiyatı önemli değil. Belki 120 bin topladı ama istediği rakam bu değil adamın. Yani 100 bin koymuş.
Ha, tabii tabii tabii.
200-300 bin olması lazımdı onun, tamam mı? Aynı hani normal mantıkla düşünürsen ve bu adam bu rakamı toplayamadı henüz. Bu yüzden bak şu anda marjin şey yapıyor, piyasayı berbat ediyor. Eğer bu spot olsaydı spotta böyle bir kapitülasyona gerek yoktu. Marjinin olması bu kapitülasyona sebeptir. Başka hiçbir şey değil.
Hayır, marjinin olmasının sebebi marjini marjin gibi işletmemesi. Kendi coinlerini koyuyor oraya.
Heh, tabii
Marjinde borsa kendi coin'ini koymaz onu.
tabii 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 zaten başta aynen.
Başta yaptığı hata o.
Aynen.
Lending olur. Ben
Heh, başta yaptığı hatayı toparlamaya çalışıyor şu anda. Muhtemelen toparladı. Son şeyde de toparladı gibime geliyor. Çünkü ciddi bir tasfiye var şu anda.
ve onu toparlamıştır. 10.005'ten çaktığında orada likitte olmayan adam kalmamıştı marjinde zaten. O zamanlar futures'ta yoktu şeyde. Hani dikkat ederseniz eğer ilk marjinde başladı Binance.
Ama
Marjinde şu 10.500'den 3000'e kadar çaktılar. Ondan sonra her ne hikmetse Binance hiç margin sesi etmedi. Hiç ses çıkmadı. Hep futures reklamı yaptı. Çünkü marjinde işini bitirdi.
evet.
Futures reklamını yaptı. Ve bence şu an altcoin'lerin çakılmasının tek sebebi MicroStrategy'ye altcoin aldırıyorlar. Bundan bir hafta sonra Ethereum artmaya başladığında MicroStrategy Ethereum almaya başladı haberlerini görürseniz şaşırmayın.
Olabilir, olabilir ama yani o bir varsayım şu anda. Hani bilmiyoruz daha. Dediğin gibi hani derlerse bunu o çıkacak ortaya.
Onu derlerse onu demek zorundalar zaten, hani izledim mi bilmiyorum. 75 bin Bitcoin'i satamazsın. Onun anlaşması ancak şu şekilde yapılır. Kardeş 75 bin Bitcoin ben sana veririm ama 25 bin de altcoin'ler harcayacağım bunu. Öyle bir dünya yok. Çünkü biz bu Bitcoin'i altcoin'lerle var ettik. Ancak öyle gidebiliyor bu. Sen o 75 bin Bitcoin'in 25'ini altcoin'leri toplamak ve pumplamak için kullanacaksın. Zarar etmeyeceksin o işten. Hatta kar edeceksin o işten. Ama bu böyle yapılır bu iş. Demişlerdir onlara. Bir hafta iki hafta sonra şey yapılır zaten.
Olabilir.
MicroStrategy Bitcoin yatırımlarını durdurdu. Topladı çünkü yeterince. İşte 100 bin oldu Bitcoin'leri. Şimdi Ethereum'a geçtiler demeye başlarlar. Sonuçta Bitcoin gidecekse Ethereum da gidecek.
Bilmiyorum hani
Bu adamlar da bir tek Bitcoin'de kalacak halleri yok yani.
şu anda varsayım ama yani dediğimiz gibi.
Varsayıp tabii canım, bu hani bunu söylerim ama kanıtlayamam.
Bilmiyoruz. Tabii tabii.
Kanıtlaman imkanı yok ki.
Aynen.
Yani CZ dilim ben, MicroStrategy'nin CEO'su değilim.
Tabii.
Bunu söyleyecek halleri de yok.
Birkaç ay sonra belli olur o.
Yani biz böyle böyle yaptık diyecek halleri de yok yani.
Tabii tabii tabii.
Bunu onu kanıtlamanın imkanı yok.
Tabii tabii. Ya
Ama o haberler gelir yakında. MicroStrategy değil belki de başka bir şirket üstünden yapacaklar onu. İşte MicroStrategy'de Ethereum alıyormuş derler. Çünkü Bitcoin kalmadı.
olabilir.
50 bin dolardan Bitcoin mi alır ya şeyine girer. Ama nihayetinde Futures'ın margin değil. Margin'in düzelmesi gerekiyor. Futures'ın komple kapanması gerekiyor. Kriptoda futures olmaz. Bakalım ne zaman akıllanacaklar ona.
Binance US o yüzden yaptı zaten CZ. Futures yok Binance US'te. Şeyde Coinbase de şey yapıyor. BTC Türk'te Paribu'da ne bileyim işte Türk borsalarında da yok.
Yok.
Yasak normalde. Derse
Yasaklığından öte yani devletler anladı. CZ Paşa ve onun tayfası anlamadı. Kriptoda yani kripto coinlerde futures işlem olmaz. Matematiksel olarak olmaması gerekiyor bunun. Çünkü futures işlemlerde satabiliyor olman gerekiyor. Bu Bitcoin ve kripto daha önce de anlattığım gibi yani satılabilen şeyler değilden öte, yani o anlamda değil ama hani satmanı gerektirecek bir şey yok. Ya 1 milyon dolar olmayacak mı bu Bitcoin? 24 bin dolarda long açtım ben buna. 1 milyon dolar olacaktı. Niye kapatayım ben bunu 100 bin dolarda ya? 1 milyon dolarda kapatırım işte. Kafa bu olur. İster istemez bu olur. Short içinde sıfırlanacak hali yok.
şey
O yüzden short açan kimse yok. O yüzden short açan bunların botları sadece. Longları karşılamak için kendi kendilerine oyun oynuyorlar orada.
yalnız şu altcoin'in şey alt Rally'nin gelip gelmemesi konusunda 2017'ye de bakmak lazım. Hani ne futures vardı ne bir şey vardı ama oralar, ona rağmen alt rally gelmedi. Yani Bitcoin şeyi kırana kadar, AT'yi kırana kadar, 1200 kırana kadar altcoin rally'si gelmedi. Yani şu anda hani tabii biz acele ediyoruz, gelsin diye bekliyoruz ama gelmemesinin sebebi de sırf
Ama altcoin'ler böyle de dumplanmadı. Hani oradaki hani o olayla oradaki ATH kırılımı bilmem neyle şu anki bambaşka. O karşı kıyaslanamaz.
olabilir.
Hani istatistik olarak dersin orada da böyleydi böyle ama hani FA'sı onun karşılaştırılamaz. Oradaki olay bambaşka bir şeydi çünkü. Orada bir testti, deneydi bunlar bilmem neydi ama şu an deneylik bir hali yok. XRP scam çıkarsa bitiyor hepsi işte. Bunun deney meney kalmadı yani.
Ya orası da var da biraz daha beklememiz lazım. Yani altcoin boğası için, alt boğa için biraz daha beklememiz lazım maalesef. Yani o kadar.
Bekletiyorlar işte. Çünkü benim hep dediğim senden benden akıllı değil bu adamlar. Sadece şanslılar ve paraları var. Şanslılar, hani bir kısmı şanslı. CZ ve tayfası şanslı. Niye? Almış zamanında 300 bitcoin, 500 bitcoin, 300 dolardan 200 dolardan para derdi yokmuş. Tutmuş, satmasına gerek yok onun. Ama senin aldığın 300 dolardan sen Türkiye'de yaşadığın için senin onu satman gerekiyor. Çünkü sen ayda 5000 dolar maaş almıyorsun.
Tabii.
1500 lira asgari ücret alıyorsun. 2x yapınca satmak zorundasın onu mecburen. Sen tutmak gibi bir lüksün yok. Bunların varmış zamanında. İşte o bitcoinleri satmasına gerek kalmamış ve tutmuş. Ondan dolayı parayı vurmuşlar. Ama senden benden çok da akıllı değiller yani bunlar.
Evet. Orası öyle canım.
Sadece şanslılar.
Orası öyle.
Parası var. Dumplıyor işte. Şimdi Dedro sen almışsın, akıllı adamsın. Waves almışsın, VET almışsın. O adam salak olduğu için almamış Waves'in ICO'sunda. MicroStrategy'nin CEO'su. 2 yıl önce Bitcoin'e scam diyordu aptal herif. Onun kafası basmadığı için almamış. Senin kafan bastığı için bu işleri almışsın. Ama onun parası olduğu için şu an seni eziyor. CZ de ona yardım ediyor. Sorun o.
Ya ama bir de şöyle bir şey daha var. Bu adamların piyasaya girmesiyle Bitcoin AT'yi de kırdı ve daha da gidiyor yani baktığında.
Tamam. O adamların piyasaya girmesiyle Bitcoin AT'yi kırdıysa o adamların piyasaya girmesiyle de boğa gelecek.
Bir de işin o kısmı var yani. Ona da bakmak lazım.
Gelecek. O adamlara indirim yaptın zaten bir kere. Bitcoin'de yaptın indirim, tamam. Altcoin'lerde daha niye yapıyorsun? İndirim yapıyorlar. Abi. Sana bana yapmadığı indirimi yapıyor adama. Parası var diye. Girsin markete diyor.
Orası öyle de.
Girmesin abicim markete. Bana yapıyor musun onu? Bana yapıyor indirimi, ben de bulayım 500 milyon dolar o zaman. Bulurum yani.
İşte o kısımda varsayımdan konuşuyoruz hala. Yani bir iki ay sonra belli olacak. Eğer Ethereum'a girdim diyorsa adam işte şu tarihlerde veya XRP'ye tabii yani hani bilemiyoruz tabii.
Görürüz. Demek zorundalar onu. O bitcoin'leri satamazlar yoksa.
Öğreneceğiz bakalım ne yaptılar.
Aynen.
Aynen öyle. Bana